Bu aslında Erkam Aydın hocamızın kaleme aldığı ve Mualla Aytekin ve Furkan Akar hocalarımızın da editörlüğünü yaptığı İslam Sanat Düşüncesinde Müziğin Yeri makalesi. Onu da Mualla Aytekin hocamız sunacak. Biraz Erkam Aydın hocadan bahsetmek istiyorum. Erkam Aydın gençliğinde Ermeni Surp Vartandants Korosu'nda şarkı söylemeye başladı. Burada müziği sevdiğini keşfedip İzmir Konservatuvarı'na girdi. 1986'da Devlet Operası'na katıldı. Alas Peruanas Üniversitesi'nde psikoloji okudu. Sonradan Anadolu Üniversitesi Sosyoloji bölümünü bitirdi. Şu an psikolog olarak çalışmalarına devam etmekte ve ara verdiği müzik kariyerine yeni vesilelerle yakın gelecekte devam etmeyi ummaktadır. Bize makaleyi sunacak olan Mualla Aytekin hocamız ise lisansını İtalya'da Padova Üniversitesi'nde nükleer fizik üzerine tamamladı. Şu anda KU Leuven'da yüksek lisans yapıyor. Psikolojik felsefi, bilim kurgu romanları, müzik, yabancı dil edebiyatları ve tefsir gibi konulara ilgi duyuyor. Respect Gençlerin oluşturduğu Seca Müzik Grubu'na kemanıyla katkı sağlıyor Mualla hocamız. Buyurun Mualla hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hemen paylaşıyorum. Sunumu görebiliyor musunuz? Daha görmüyorsunuz sanırım.
Şimdi görebiliyoruz hocam.
Tamamdır. Herkes hoş geldi. Bugün sizlere Erkam Aydın adına İslam Sanat Düşüncesinde Müziğin Yeri adlı makaleyi sunacağım. Evet, bu ideal musiki tasvirine geçmeden önce birazcık günümüz dünyasında müziğin yeri ne durumda? Bunu konuşalım. Günümüz dünyasında sıklıkla popüler müzik karşımıza çıkıyor. Popüler müzik derken neyi kastediyoruz? Geniş kitlelere hitap eden, ticari başarıya odaklı, kolay tüketilebilen müzik türleri. Bunlar çağa ve trendlere uyum sağlar genellikle ve basit melodiler içerirler. Tekrar eden nakaratları aklımızda kalıcı ritimler oluşturur. Ne yazık ki müzik piyasası tüketim kültürünün etkisiyle seri üretime dönüşmüş, sanatsal zarafet yerine basitlik ön plana çıkmıştır. Sanatın kalıcı etkiler bırakması beklenirken günümüz müziği hızla tüketilen geçici eserler üretmektedir. Bu eser bolluğu içinde ise ilham var mı yok mu kafamız, zihnimizde şüpheler oluşmaktadır. Peki neden önemli ilham müzikte?
Tüm sanat eserlerin ve bestelerin ortaya çıkış sırrı aslında ilhamda yatar. Özellikle müzik zaman içinde ortaya çıkan bir sanat dalı olduğundan ilham vazgeçilmez bir faktördür. Nasıl ki müzik ruhun oksijeni ise ilham da müziğin ruhu gibidir. Ancak ilhamın Rabbimizden gelen bir lütuf olduğu ve onunla olan irtibatımızla bağlantılı olduğu da unutulmamalıdır. İlhamla şekillenen sanat eserlerinin büyüleyici güzelliği ruhumuzu ve duygularımızı derinden etkileyerek bizi saf bir sevgiyle kısa sürede fetheder ve kalbimizde bir huzur, sükun ve inşirah meydana getirir. Peki bu tür sanat eserleri nasıl oluşur? Gerçek bir sanat eseri koymanın ilk şartı onu içtenlikle duymak ve tüm letaifimizi, tüm duyularımızı harekete geçirmektir. Bu süreç başladığında ise üç aşama gerekir. Bu üç aşamanın birincisi müsait zemin ve atmosfer olarak biliniyor. Nasıl bir ağacın gelişmesi için köklerini yayabileceği bir toprak, bir zemin gerekiyorsa, aynı şekilde sanatın üretilebilmesi için de ruh ve bedenin keşif için uygun bir atmosferde, uygun bir zeminde olması gerekir. İkinci aşama olarak sanatçının ilhamla latifeleriyle temas etmesi gerekir. Bu eserin başlangıç, gelişim ve olgunlaşma sürecini oluşturur. Son olarak da eserin şekillenmesi ve boyut kazanması sonucu doğuşu gerçekleşir. Sanatçının doğuştan gelen veya sonradan geliştirdiği yeteneklerle eserine yön vermesi ve bunu dinleyiciyle, izleyiciyle veya insanlarla buluşturması bu üçüncü aşamada gerçekleşir. Evet, eğer günümüzde böyle bir sanat ortamı yoksa, özür diliyorum. Evet, günümüzdeki durum buydu. Peki bizim sanat anlayışımız nasıl? Bizim sanat anlayışımızda, yani İslami sanat düşüncesinde iman, kader, insanlık ve sosyal sorunlar sanatın merkezinde yer alır. Sanatçının zaman şartlarını doğru analiz ederek toplumu derinden etkileyen meseleleri ele alması ve evrensel bir sorumluluk üstlenmesi beklenilir. İman, marifetullah ve muhabbetullah gibi kavramları özümseyen sanatçı bir yandan metafizik bir arayış içine girer, diğer yandan da topluma rehberlik edecek bir potansiyele sahip olur. Fakat bu yalnızca bizim düşüncemizde değil, bütün inanç ve din sistemlerinde ve bunlara bağlı kalmadan bütün insanlıkta görülen bir yaklaşım aslında. Hristiyanlıkta da bu marifetullah ve muhabbetullah kavramlarının paralel kavramların olduğundan bahsediyor Erkam hocamız makalesinde. Bu ortak değerlerde, ortak problemlerde buluşup insanlığı ilgilendiren problemlere çözümler bulmamız gerektiğini, günümüz insanlığını derinden etkileyen hususları ele almamız gerektiğini vurguluyor ve bunu ancak iman potasında eriterek sanat anlayışımızı gerçekleştirebileceğimizi savunuyor. Peki ilhamı inançtan alan kimler oldu? Batılı müzisyenlerden Bach'ı ve Beethoven'ı buna örnek verebiliriz. Bach küçük yaşlardan itibaren sıkı bir din eğitimi almıştı. Allah'a olan bağlılığı ve çok çalışmanın önemini sürekli vurguluyordu. Çok çalışırsa bir müzisyenin onun kadar başarılı olabileceğini söylerdi. Eserlerinde sıklıkla Allah'ı yücelten ifadeler kullanıyordu. Mesela eserlerin başına ve sonuna Soli Deo Gloria gibi ifadeler yazardı. Ona göre müzikte tek amaç Allah'ı hoşnut etmekti ve müzik yeryüzünden ahirete ve ahiretten yeryüzüne giden bir yol olarak kullanılabilirdi. Beethoven'ın da buna benzer manevi metafiziksel arayışları olmuş ve getirdiği yenilikçi yaklaşımla romantik döneme geçişin öncülüğünü yapmıştır. Özellikle kilise müziğinde var olan üçlü akorları genişleterek Batı müziğine yenilik getirmiş, yön vermiştir. Ayrıca Beethoven'ı Doğu ile Batı arasında köprü kuran sanatçılar arasında anabiliriz. Atina Harabeleri adlı oyuna yazdığı Chor de Dervişi yani Derviş Korosu adlı eserinde Miraç, Kabe gibi semboller görebilirsiniz. Beethoven'ın hem bu özgürlükçü hem de birleştirici yaklaşımı sanatta bize bir örnek teşkil etmektedir. O zaman sanatta gayemiz ne olmalı? Sanat sanat için midir, toplum için midir? Bizce sanatın asıl gayesi Allah'ı hoşnut etmek olmalı, onun rızasına ulaşmak olmalı. Necip Fazıl bunu çok hoş bir şekilde ifade ediyor. Sanat, anladığım işi sanat Allah'ı aramakmış, marifet bu, gerisi yalnız çelik çomakmış diyor. Evet, Üstadın tabiat için kullandığı cümleyi biz müzik ve sanata uyarlarsak, müzik ve sanat mistardır, mastar olmamalıdır, gaye değil, araç olmalıdır diyebiliriz. Peki, müziğin ve sanatın ilhamdan yoksun olduğu, gerçek gayesine hizmet etmediği bu dönemde müzik dinlemek veya yapmak helal midir sorusuna gelelim. Bu İslam tarihinde de çok tartışma olmuş bir konu ve zaman zaman müzik haram kılınmış. Bunun altında genel olarak müziğin icra edildiği olumsuz mekanlar olmuş.
Yalnız günümüzde kurumsallaşmış sanat ortamları müziğe güvenilir bir zemin oluşturuyor ve bu hükümlerin etkisini ortadan kaldırıyor. Fakat aynı müziğin, aynı enstrümanın yanlış zeminlerde icra edildiğinde yine hükmün değişebileceğini unutmamamız gerekiyor. Makalede de geçiyor bu. Sahabe ve tabi'in döneminde mübah kılınmış, İmam Şafii döneminde mekruh kılınmış. Sonraki dönem alimleri haram demişler zaman zaman. İmam Gazali kitabında İhya-i Ulumiddin'de bu görüşlerin hepsini aktarıyor ve şarkı dinlemeyi üç ana başlık altında ele alıyor. Birincisi anlamı, yani kalbimizde bıraktığı etki, bizde uyardığı duygular. İkincisi hükmü, bu önceki alimlerin söyledikleri ve bunlara cevaplar sunuyor. Son olarak da kuralları. Bu kurallar günümüzde bize bence çok önemli bir kriter koyuyor. Çünkü tek tek okumayacağım. İhya-i Ulumiddin'de de bulabilirsiniz. Bu ölçütlere uyan, bu kurallara uyan müzik helaldir diyebiliriz. Bunlardan bir tanesini aksattığımızda müziğin hükmü değişebilir. Bu da bizi alışkanlıklarımızı alışkanlıklarımızı yanlış yönlere götürebilir. Evet, bu bölümü bitirmeden önce son olarak üstadın yaklaşımını okumak istiyorum İşaretül İcaz'da. Üstad diyor ki, fakat o kulak küfürle tıkandığı zaman o leziz manevi yüksek savtlardan mahrum kalır ve o lezzetleri iras eden avazlar matem seslerine inkilap ederler. Kalpte o ulvi hüzünler yerine ahbabın fıkdanıyla ebedi yetimlikler, Malik'in ademiyle nihayetsiz vahşetler ve sonsuz gurbetler hasıl olur. Yani cidden kalbimize olan etkisi çok önemli dinlediğimiz seslerin. Ve bu sırra binaendir ki şeriatça bazı savtlar helal, bazıları da haram kılınmıştır. Evet, ulvi hüzünleri, Rabbani aşkları iras eden sesler helaldir. Yetimhane hüzünleri, nefsani şehvatı tahrik eden sesler ise haramdır. Şeriatın tayin etmediği kısım ise senin ruhuna, vicdanına yaptığı tesire göre hüküm alır diyor. Evet, birazcık zamanda daha yakına gelelim ve Hoca Efendi'nin bu konuda bize az önce birazcık daha helal midir, haram mıdır, tarihte nasıldır'a bahsettik. Şimdi birazcık geleceğe bakalım. Hoca Efendi bu konuda bence çok ümit aşılıyor. Diyor ki biz ruhumuza üns üfleyecek musiki istiyoruz. Bizi tefekkürün zirvelerine çıkaracak, ulvi duygularla dolup taşmamızı sağlayacak ve bizi kendimizden geçirip öteler ötesiyle konsantrasyonumuzu temin ve tesis edecek musiki istiyoruz. Ve yine biz ahlak, edep, terbiye ve disipline kaynak teşkil edecek tertemiz, dupduru his ve duygularımızla şahlanışımızı sembolleştiren ve bize gönlümüzün sesini dinleten bir musiki istiyoruz diyor Hoca Efendi fasıldan fasıla da. Aynı şekilde Hoca Efendi kendi iklimimizde sanattan bahsederken eserlerinde sanatçıların taklitçi olmamaları gerektiğine vurgu yapıyor. Özellikle Batı'yı taklit eden son dönem sanatçılarının davranışlarını bir nebze eleştiriyor. Sanatçının hani kendi düşüncelerini resmetmesi gerektiğini söylüyor. Sanat dallarında özgürlüğü ve özgünlüğü, yani bireyselliği destekliyor. İlham kaynakları olarak Hoca Efendi bize Kur'an'ın öğretileri doğrultusunda sanatın farklı alanlarına ilham alabileceğimizi söylüyor. Mesela önceki sunumlarda da bahsedildi. Kur'an'daki tecrit, yani soyutlama düşüncesini düşünebiliriz. Resim ve görsel sanatlarda ilham alabileceğimiz, örnek alabileceğimiz bir betimleme ve soyutlama örneği görüyoruz Kur'an'da. Aynı şekilde Kur'an-ı musiki zaten direkt müziğe ilham teşkil edebilir. Toplumu etkileyen farklı sahalarda bulunmanın önemini de vurguluyor. İçinde sürüklenip gittiği hiçbir sahanın başıboş bırakılmaması gerektiğini söylüyor. Buna opera, tiyatro, dans, bale de dahil. Yalnız bunları kendi iklimimizcesine ortaya koymak. Yani bunları taklit etmek değil, bunların kendi kültür mirasımızdaki yerini bulup bu versiyonu ortaya koymamız gerektiğini bize hatırlatıyor. Ve bestelenen, ortaya konulan eserlerin nitelikleri olarak şunları sıralıyor. Mesaj ve mana yüklü olması gerekiyor. Hisleriyle, düşünceleriyle insanı zenginleştirmeli müzik, insanı yüce hedeflere götürmeli, ona kemalat yollarını göstermeli ve bu yollarda ona şevk verecek güçte olmalı. Hoca Efendi birçok örnek de vermiş. Hem Osmanlı döneminden hem Cumhuriyet döneminden. Dede Efendi Itri ve Hacı Arif Bey aslında Osmanlı dönemi sanatçıları ama hem makamsal değerleri hem de modern müzik elementlerini birleştiren aslında kültürler arası müzik ortaya koyan sanatçılar. Son dönem sanatçılarından da Cem Karaca'yı, Barış Manço ve Ahmet Özhan'ı dinlemekten zevk aldığı söyleniyor. Peki biz bugün ne yapabiliriz? Müziğin bu açıdan bize vaat ettiği kullanılan ve kullanılmayan potansiyelleri. Erkam Aydın Bey makalesinin son bölümünde bunlardan bahsediyor. Diyor ki akustik zemin ve enstrümanlar kullanılmalı. Müziğin fizyolojik ve psikolojik etkileri çalışılmalı. Özellikle enstrüman yapımının ve ağaçların etkisi araştırmalı. Hazreti Davud'dan, İdris'ten, eski Yunan bilim insanlarından, Pisagor'dan günümüze kadar ulaşan bir silsile var enstrüman yapımı konusunda. Neden bunları tercih etmişler? Bunları araştırmalıyız ve ağaçların özellikle akustik enstrüman üretiminde şifa etkileri olabilir. Bunun konuda çalışmalar yapılabilir, yapılıyordur. Evet, sesin doğası ve kaynakları müziğin insan ruhuna etkisi ve tedavi amaçlı kullanımı için önem arz eder. Elektronik, burada hızlıca geçiyorum. Elektronik müziğin de bu açıdan negatif veya pozitif etkileri olabilir. Bu konuda da temkinli yaklaşılması gerekiyor. Evet, az önce de söylediğimiz gibi müzik enstrümanlarının özellikle ağaçlardan gelen ve ruhumuza dokunan etkileri olduğundan tedavi ve terapi potansiyelleri var. Bu konu hakkında ecdadımızın çalışmaları var. Bunları modern tıbbın bulguları ile bir arada incelememiz gerekiyor. Bu alanda araştırmalar ortaya koyarsak müziğin çeşitli sağlık yararlarından faydalanabiliriz. Ayrıca karşımıza armonik değerler ve makamsal değerler zıtlığı ortaya çıkıyor. Günümüzde çok sesli müziğe çok alışkınız. Bunun sosyokültürel zeminden kaynaklanan ve Rönesans sonrası ortaya çıkan bir etkisi var, tarihsel zemini var. Bunu göz önünde alarak ne zaman çok sesli, ne zaman tek sesli kullanmamız gerektiğini düşünmemiz gerekiyor. Özellikle makamsal değerlerin araştırılması gerekiyor. Ecdadımız neden bunu tercih etmiş? Özellikle Türk müziği 12. yüzyılda zirveye ulaşıyor. Onların sanatsal ifadelerini anlamamız için gereklidir. Bu ara tonların çok tek sesli müzikte var olan makamsal değerlerin bilinçaltımıza etkisi de incelenmelidir.
Son olarak birazcık Kur'an ve Siyer felsefesinden bize gösterilen ufuktan bahsetmek istiyorum. Biliyoruz ki Hazreti Davud'un sesi hem çok gür hem çok güzeldi. Dinleyenleri kendinden alıyordu. Onun önderliğinde 4000 kişilik bir koro vardı ve bu koro mezmurları yani Zebur'u seslendirirken dağlar, taşlar, kuşlar ve bütün canlıların sessizce dinlenildiği naklediliyordu. Eğer Kur'an'daki bahsedilen mucizeler denildiği gibi insanlığın ulaşması gereken zirve nokta, teknolojinin ahir zamanda ulaştığı zirve noktaysa bizim de bu doğrultuda projeler, etkinlikler bence nasıl diyeyim, planlar geliştirmemiz gerekiyor. Ve müziğe dair en büyük örnek örneği bize Davut Peygamber veriyor. Bu doğrultuda mesela koro ve orkestralar kurulabilir. İnsanlığın geliştirdiği farklı kültürel ve dini müzikler birleştirerek topluma hizmet edilebilir. Aynı zamanda başta bahsettiğimiz, ilk bölümde vurguladığımız insanlığa hizmet anlayışında toplumsal huzur ve barışı sağlamak istiyorsak bu engelleri sanat yoluyla, müzik yoluyla aşabiliriz. Böyle bu bağlamda kurulacak korular da buna hizmet edebilirler. Bu şekilde son olarak da müziğin potansiyellerinden biri de evet riyazi düşünce vasfı var. Akıl ve bilimi kullanmamız gerekiyor. Ben de kendim fizikçiyim. Ama gönüllere ciddi, gerçek manada sanatla ulaşabiliyorsunuz. Ve bunlar arasındaki köprüleri de müzik ile kurabileceğimizi düşünüyorum. Örnek olarak Sami Yusuf'tan Caritas adlı parçayı seçtim. Eğer paylaşabilirsem size küçük bir kesit dinletmek istiyorum.
Şimdi kısa bir ara vereceğiz ama aradan önce Respect Gençlerin oluşturduğu Seca Müzik Grubu'ndan bir performans izleyeceğiz. Aranızda belki Seca'yı duymamış olanlar olabilir. O yüzden kısa bir tanıtım yapmak isterim. Seca 8 azimli gençten oluşan bir müzik grubu. Gençlerle baş başa bünyesinde doğan bu grup farklı türlerde parçalar seslendiriyor ve ilerleyen zamanlarda da yeni besteler yapmak isteyen amatör fakat hizmet duygusuyla hareket eden çok değerli bir grup. Grup üyeleri zaman zaman müzik paylaşımlarında bulunuyor ve üzerinde fikir birliği sağlanan parçaları büyük bir hassasiyetle icra ediyorlar. Seca, İslam ve hizmet prensiplerine sadık kalarak dünya çapında farklı müzik kültürlerinden besleniyor ve bunlardan ilham alarak yeni eserler ortaya koymayı amaçlıyor. Sizi baş başa bırakıyorum Seca'nın performansıyla.
O hülyalı günleri bizlerle yaşayanlar, cennet kokularının esip geldiği yerde. Duydular sonsuzun bestelerini duyanlar, çelikten sadalarla o sırlı tepelerde.
İnler hâlâ o yerler bir ulu velveleyle, tıpkı hasretmiş gibi o günkü gül yüzlere. Şu ağaçlar, şu taşlar geliverseler dile, ne büyülü şeyler anlatacaklar bizlere. Kuş cıvıltısı, yaprak sesi, insan avazı. Geceleri yıldızlarla söylenen sineler. Her yanda ayrı bir kalbi kırığın niyazı. O yeşil vadi hâlâ bu nağmelerle inler.
Duayla doğrulurdu başlar sabahlara dek. Uyumamış gözlerde billur billur manalar. Buradaki yakarış semalardakine denk, yıllar geçse de gönlüm hep o günleri arar. Akan çaya bakmış olsan ürperir ve dersin: O şen bakışlar hâlâ gülümsüyor dibinde. Hiç vakit fevtetmeden koşup sen de gidersin, gidersin hemen olmasa da günün birinde.
Kırık kalpler değil, dua gibi yankılı, ay ışığında sessiz fısıltılar bu şarkıda sessizce yaşıyorlar.